Medyamağaza.com sitesinin sunmuş olduğu güncel TikTok takipçi hilesiyle ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, lafı uzatmadan hemen hileye geçmek istiyorum. Google'a medyamağaza.com TikTok takipçi hilesi yazarak ulaşabilirsiniz ya da TikTok takipçi hilesi güncel medyamağaza.com tarzında yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya da açıklama bölümünde ben linki bırakacağım. Linke de tıklayarak bu siteye gidebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere TikTok takipçi hilesi güncel yazısı içinde arkadaşlar bir uygulama aracı bulunmakta. Bu uygulama aracını kullanarak ücretsiz bir şekilde 1500 takipçiye kadar takipçi gönderimi sağlayabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şeyler oldukça basit. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz, maksimum miktarı seçiyorsunuz ve gönder butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu kadar kolay bir şekilde takipçi sayınızı arttırabilirsiniz. Ben sizin için hemen bir örnek işlem gerçekleştireceğim. Buraya TikTok kullanıcı adı giriyorsunuz. Evet, ben kendi sistemin TikTok kullanıcı adını girdim arkadaşlar. Buraya maksimum miktarı giriyorsunuz ya da daha az takipçi isterseniz onu da yazabilirsiniz. 1500 adet. Evet, gönder butonuna bastığımızda hile aktif oluyor arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum var. Yukarıda da zaten uyarı belirtilmiş. Hilenin aktif olması için bir süre var arkadaşlar. 150 saniye tarzında bir süre var. O sürenin tamamlanmasını beklemeniz gerekiyor. Süre dolmadan gönder butonuna basarsanız hile aktif olmuyor arkadaşlar ve gönderim gerçekleşmiyor. Bunun için o sürenin dolmasına dikkat edin arkadaşlar. Şu anda 37 saniye var. Ben sürenin dolmasını bekleyeceğim. Evet, bu arada site hakkında biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Medyamağaza.com normalde ücretli bir site. Yani takipçi satışı yapan bir site. Ancak 5. yılının kutlaması gereğince kullanıcılarına 1500 takipçiye kadar ücretsiz bir şekilde takipçi gönderimi sağlıyor. Ve bu arkadaşlar sadece bir haftalık bir hizmet. Bir hafta içinde kullanabilirsiniz. Ondan sonra bu hile kaldırılacakmış arkadaşlar. Ben bu bilgileri kendileriyle görüşüp öğrendim. Burada hile hakkında ayrıntılı bilgi var zaten. Bu yazıyı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hilenin nasıl yapıldığı, ne kadar süre aktif olacağı, kullanılabileceği tarzında ayrıntılı bilgi var. Evet, süremiz şu anda dolmuş arkadaşlar. Evet, gönder butonuna tıklıyoruz. Ve bizi TikTok servisleri bölümüne aktarıyor arkadaşlar. Burada bir süre bekliyoruz. Bekledikten sonra yaklaşık bir arkadaşlar 30 saniye falan beklemeniz gerekiyor. Ondan sonra TikTok hesabınızı kontrol edebilirsiniz. TikTok takipçiler gelmeye başlıyor. Doğal artış şeklinde geliyor arkadaşlar. Hepsi birden yüklenmiyor. Dakikada 3-5 kişi falan takip ediyor sizi. Ve yani bir gün içinde rahatlıkla tamamlanıyor arkadaşlar. Evet, TikTok takipçi hilesiyle, güncel takipçi hilesiyle takipçi gönderimi bu şekilde gerçekleşmektedir. Dilerseniz 1500 takipçiden fazla takipçi almak istiyorsanız, takipçi sayınızı daha fazla arttırmak istiyorsanız, onun için arkadaşlar burada paketler mevcut. TikTok takipçi satın al tıklıyorsunuz.
Evet, burada birçok paket var. Gördüğünüz üzere 5000, 10.000, 20.000, 50.000'e kadar paketler var. Buradan dilediğiniz paketi seçebilirsiniz. Satın al butonuna tıklayarak bir sonraki adıma gidip ödeme sayfasında işte hatta size göstereyim arkadaşlar onu da. Dilediğiniz paketi şöyle seçebilirsiniz. Burada kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Şöyle rastgele ben bir şey yazıyorum. Adınız, soyadınız, telefon numaranız, e-posta adresinizi giriyorsunuz. Devam et diyorsunuz arkadaşlar. Hemen şunları da rastgele dolduralım. Evet. Evet, bu bilgileri girdikten sonra devam et butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, ödeme yöntemini seçiyorsunuz. Online ödeme, EFT havale ile mobil ödeme. Buradan dilediğiniz ödeme yöntemini seçip ödeme yap butonuna tıklıyorsunuz ve ödemenizi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz 1500 takipçiden fazla takipçi almak için de bu hizmeti kullanabilirsiniz. Evet, açıklama bölümüne videonun linkini bırakıyorum. Linke tıklayarak arkadaşlar hileye ulaşabilirsiniz ve ücretsiz ve şifresiz bir şekilde 1500 takipçiye kadar TikTok takipçi gönderimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.